Biz buradan dava yer miyiz Ekin ya? Telif melif.
Ben moderatörüm abi.
Gerçi dur sözleşmemiz yok değil mi? Ben hiçbir sik değilim burada.
<laughs>
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben pamuk ticaretiyle uğraşıyorum. Ucuza alıp pahalıya satıyorum. Bir de ayrıca
Ne yapacağım? Başka yolum var amına koyayım ticaretin zaten. Fakirden alıp zengine ver dayı. <laughs>
İnsan dolandırıyorsun.
Aynen.
Ya insan dolandırıyorsun dedi.
Peki
Aa!
peki ellerinde niye balon var?
Başka sormak istediğim bir şey var mı? Erzincan.
Niye <chuckles> şeyini sallar gibi sallıyor balonu?
Onu niye tespih gibi sallıyor aynen.
Sapanca olayı vardı. <laughs> Sapanca olayı.
He, Sapanca. Sapanca da yani çeyizimizi bozdurmayalım.
Benimki bozuk.
He.
<laughs>
Ne?
Hayda, hayda.
Ne?
Adam mutluluk.
Bak vatan gülüşü var amına koyayım.
Adam çok mutlu.
Bir şey diyeceğim olmayacak. Dava yiyeceğiz ya.
İlişkide diktatör müsün? Nasılsın?
Diktatörüm amına koyayım. Aladdin'im. Altından saray falan yaptırıyorum. <laughs> Şarkı. <laughs> Diktatör müsün? Ekin ilişkide diktatör müsün?
Yok ya ben <chuckles> açık ara gavatım abi. <chuckles> Bunu açık açık söyleyebilirim.
<laughs> Tabii tabii.
Peki sen abi ilişkide diktatör müsün?
Ben ilişkide bayağı Beşar Esad filanım ya. İlişki insanı değilim. O da güzelmiş.
O ne demek oğlum?
Yani ilişki sevmiyorum. One night stand mi yoksa hiçbir şekilde münasebetim yok mu?
Telefon kurcalama gibi bir şeyin yok.
Cringe ya.
Çok meraklıyımdır da kurcalamam.
Hı.
Böyle yanımda açtığında bakarım ama.
Tamam.
Ha, direkt aldatırım diyor işte oğlum. Bu normal bir şey mi ya? <laughs> Allah Allah.
Abi işte günümüz ilişkilerine hoş geldin.
Telefonumu kurcalar mısın diyor. <laughs> Şifre almaya ergenlik diyor.
Abi bak milletin ilişkisinden ziyade
Hadi tamam şifreyi vermedin de benim kişisel alanım gibi bir şey yok. Telefon kurcalar mısın diyor. Bildiğin parlat diyor anasını satayım. Sen de diyor yok ya ben çok geniş adamım. Marjinal adamım ya.
diyor ya o an birileriyle konuşuyor olabilirim deyip gülüyor falan böyle.
<laughs> Allah Allah.
Abi bak var ya millet şu anda ilişkiler 10 saniye sürüyor ya böyle. Ben çorabıma daha bağlıyım ya.
Hı.
Milletin ilişkilerine birbirine sahip çıkmasından ben çorabıma daha çok sahip çıkıyorum.
<laughs>
Değiştirip değiştirip giyiyorum hani böyle ters çevirip çevirip giyiyorum.
Ne çirkin iğrenç örnekler bunlar ya. Ne çirkin örnekler ya.
Ne eksi var abi? Gayet bağlı bir insanım.
Çevirip çevirip giriyorum falan diyorsun.
Çorabım.
Ne demek kardeş?
Abi senin aklın fesat.
Bir kere çorap bir metafor mu?
Ben öyle bir şey demedim. Senin aklın fesat.
Çevirip çevirip giriyorsun.
Çorap metafor Hayır, çorap metafor olarak değil. Harbiden çorap olarak çorap.
Metalaştırma çorabı. Ahmet buna da bir şey söyler misin kardeşim? Adam çorabı metalaştırıyor burada. Çevirip çevirip giriyorum diyor. Tövbe estağfurullah neler söylüyor bak. Sen de sadece bana kızıyorsun.
Demedim abi, giyiyorum dedim.
<laughs> Giriyorum dedim.
Sen niye çorap giriyor? Sen niye çorapları giriyorsun abi? Çorap giyilir, girilmez.
<laughs> Ben girmiyorum kardeşim, sen giriyorum dedim.
Ben giyiyorum dedim.
Ne diyorsun Ekin ya? Aynen öyle ya. Ne diyorsun Ekin ya? Allah Allah.
Ya sus. <chuckles>
Gelir gideriz, gelir gideriz.
Ataşehir'deyse bu lavuk düzgün para kazanmıyordur ya.
Peki neden böyle bir tespit?
Evet, başka?
Yani bu tespiti sağlayan şey ne oldu?
Çok Ataşehirli taşınıyorum diyor. <laughs> Hepinizden özür diliyorum.
<chuckles>
Genel söylemek istedim öyle.
Hepsi de fakir.
<laughs> Aynen. Hepsi de fakir.
Mecidiyeköy. Sen
Niye kelimenin sonlarını söylemiyor ya? Ben çok kuruldum.
Üşeniyordur abi. Bende de oluyor arada bir.
Bana bir şey sor mesela.
Sana bir şey mi sorayım? En büyük hayaliniz nedir Yusuf Bey?
Astronot.
<chuckles> Ne? <chuckles> Ne?
Ne? <laughs> Allah diyemedim.
Ya geçen şey Ha, işte o şeyi taklidini yaptım. Hani tam böyle bir şey.
He anladım.
Hani söylerken <unintelligible> gibi.
Anladım. Anladım. Anladım.
Hani gibi. Hani.
kaç kardeşsiniz?
Ben üç kardeşim.
Peki ailen ya ailenle tanıştırsan mesela onaylamadılar diyelim.
Hı.
Ne yaparsın? Ne tepki verirsin?
Eğer ben ailemi
Kapanır gelirsin.
Mesela ya ciddi soruyorum ya. Merve chatte misin?
<chuckles> Değil gitti.
Ya harbiden yani hani en böyle absürt şey bile olsa işte 10 saniye önce tanıştığın adama der misin mesela hani anlaşamasak ve ailem beni onaylamasa ne yaparsın? Kesinlikle senin yanında dururum.
Adam da dese kapanır gelirsin dese ne olacak hani?
Kesinlikle. <laughs> Kapanır gelirsin çok güzelmiş bu arada ya. Ben onu kısas olarak koyayım dur. <laughs> Ya burnuna laf etmeyin. Niye burnuna laf etmeyeyim Ahmetciğim? Neden kardeşim? Seni dinliyorum şu an.
<chuckles> Travması vardır abi.
Şu an. Ha sende de okey. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam bir şey demedim. <laughs>
Bilmiyorum ama yani mantık olarak iş göre laf etmeyin bence.
Laf etmeyeyim.
Oğlum <chuckles> hayır biz direkt
Bir şey demedik oğlum. Güldüğü pozisyondaki şeyine burnu şeymiş demedik ki.
Hayır bir de şey olsa okay hani biz sanki çok iyiyiz, çok yakışıklıyız, mükemmeliz de millet oğlum
Ha aynen öyle. Aa burna bak mı dedim. Allah Allah <laughs> normal. Şeyini söyledik. Tam durduğu yerdeki pozisyonunu söyledik.
Ya ben fil hortumu gibi burnumu kullanarak ben burada bu kızın burnuna laf edebilirim abi yani.
<laughs> Aynen öyle.
Bu benim için okay. Kimse karışamaz. Benim burnum da kötü kardeşim yani.
Aynen.
Kime ne?
Benim aynı şişkolara laf ettiğim gibi yani. Ahmet sen biraz pembesin kardeşim.
Emre'yi zorbalaman.
Yapacak bir şey yok yani ha. Benim Emre'yi zorbalayışım gibi. Ama sen biraz pembesin kanka. Biraz ılıklık da var, haberin olsun.
haftanın 8 günü kulübe çıkıyorum.
Gülme artık.
Bu senin için
Gülme artık. Adam konuşsun. Gülme artık ya. Hiç gülünecek bir şey söylemedi ama sürekli güldü amına koyayım.
Efendim abi?
Fark ettin mi yani?
Ya, işte, o şey, hani, ilgi benim, anladın mı?
Bir tane
Hani, ilgi ver bana.
ilgi verdiği direkt ilginin kendisi anasını satayım. Şu şey vardı ya.
Zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Ve?
Vampir olsaydınız kimi ısırırdınız?
Ne bileyim. <laughs> Bir tanesi ısırır. <laughs> Arkadaşlar.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye.
Ya kız bu direkt her söylediğinin arkasından gülüyor anasını satayım. Aynısı ya video. Daha şeyi yok yani.
Ya.
Birebir aynısı anasını satayım.
Ne bileyim. <laughs> Bir tanesi ısırır.
10 yıl sonra o kadın bu işte. Evlendikten sonra bu kadın o.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> her şeyi söylüyor.
Heh.
Alkolik alkol almamız gerekenmiş. Dur hemen çok hızlı kırıldık, kurulduk oğlum ya. Eleştirmek için izlediğimizi belli etmeyelim. Hadi devam.